Bu namaz kılmayanlar nasıl bir şey biliyor musun? Bu Müddessir suresine geçer arkadaşlar. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girdikten sonra birbirlerine soru soracaklar. Müddessir suresi. Kâlû lem nekû minel musallîn. Onlar diyecek ki ne halt ettiniz? Nasıl becerdiniz bu cehenneme girmeyi? Cennettekiler soracak. Arada perde kalkacak ha. Perde kalkacak. Cennettekiler keyif içinde. Cehennemliklere soracak. Ya ne halt ettiniz? Nasıl becerdiniz buraya girmeyi ya? Ne diyecekler biliyor musunuz? Muhakkak ki biz namaz kılanlardan değildik. Cevaba bakar mısın ya? Ya böyle bir şey nasıl olabilir abi ya? Namaz bu ya. İşte o namaz o kadar önemli ki. İşte o asıl mevzu bu. Seni Allah çağırıyor, gideceksin kardeşim. Konu kapandı abi. Özet bu. Namaz budur. Seni Rabbin çağırıyor. Gel buraya diyor, gideceksin abi. Başlarım senin işine de gücüne de ha. Bana diyor çok sert yapıyorsun. Karışma lan. Mahşerde göreceğim seni. Mahşerde göreceğim. Ağlayacaksın. Ya Rabbi beni gönder. Başımı secdeden kaldırmayacağım. Yalansa yalan deyin biriniz. Ondan sonra niye bağırıyor? Niye bağırmayayım oğlum ben sana? Deli misin sen? Namaz kılıyor uğraşıyorum ben seninle. Senin keyfine göre bu ibadet değil bu abicim. O namaz kılınacak abi. on yaşından sonra mecbursun kılmaya. on yaşından sonra mecbursun. Mahkumsun. Ölene kadar kılacaksın. Ya deli olacaksın, ya deli olacaksın, ya buluğa girmemiş olacaksın, ya da kafir olacaksın abi. Bitti ya. Var mı ötesi abi? Ne delisiniz, ne çocuksunuz, ne de kafirsiniz. Genele konuşuyorum yani. O zaman bu namaz kılınacak. Peşine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği amel namazdır. Namaz düzgünse o diyor muhakkak felaha bulmuştur. Yani kurtulmuştur. Namazı bozuk olursa muhakkak ki hüsrana uğramıştır ve kaybetmiştir. Nesai, Tirmizi, Ahmed İbni Hanbel kaynaklara bak. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Bak abi hadis-i şerifin acayipliğine bak ya. Bak. Sarhoş olduğu için, sarhoş olduğu için bir kere namazı terk eden kimse sanki bütün dünya ve üzerindekiler kendisine aitken alınmış gibidir. Yani öyle bir felakete uğramıştır ki diyor, aman ya Rabbi. Bu var ya, her kim diyor sarhoşluk nedeniyle Dört namazı terk ederse, etrafınızda varsa içkiye müptela, bundan sebep namaz kılmayan varsa, dört namazı terk ederse o kimseye diyor Allah Celle Celaluhu taynetül habaldan içirmesin diyor, kendi üzerine bir hak bilmiştir. Sahabeler diyor ki ya Resulallah taynetül habal nedir? O diyor ki cehennemliklerin usaresidir. Yani cehennemlikler hani yanacak, eriyecek ya. Eriyecekler. Onların diyor vücutlarından akan irinler, leşler, kusmuklar, cerahatler bir yere toplanacak. Namaz kılmayana içirilecek. Zeytin tortusuna benzetilir arkadaşlar. Hadis-i şeriflerde böyle geçer. Zeytin tortusu. Yani katran gibi siyah zift. Aman ya Rabbi. Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuş. Az öncekinin kaynağını söyleyelim. Ahmed İbn Hanbel, Müstedrek'te geçer. Halim el-Müstedrek. Hakim el-Müstedrek. Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyuruyor. Bak hadis-i şerife bak. Diyor ki eğer on tane on aylık yüklü deve ağırlığınca bir kaya, yani on tane hamile deve ağırlığında bir kaya, yani on ton, on tonluk bir kaya cehennemin diyor bir kenarından atılacak olsa yetmiş sene iner de dibini bulamaz. Sonra Gayya ve Esam'a varır. İki kuyu. Gayya kuyusu ve Esam kuyusu. Diyor ki Gayya ve Esam'a varır ve diyor Ebu Umame, Allah Allah, Gayya ve Esam nedir deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Diyor ki cehennemin en aşağısındaki iki tane ırmaktır. Ateşte yananların irinleri oraya akmaktadır. İşte Allah Celle Celaluhu'nun Meryem suresinde buyurduğu gibi o namazı zayi edenler gayyaya kavuşacaklardır. Furkan suresinde buyurduğu gibi her kim bunları şirk koşma, cana kıyma ve zina gibi günahlar yaparsa esama kavuşacaktır diye bahsettiği yerlerdir. Namaz kılmayanın gideceği yer gayyadır. Cehennem günde yetmiş kere Ya Rabbi gayyadan sana sığınırım diyor. Cehennem ha. O kuyudan, o nehirden diyor ki Ya Rabbi sana sığınırım diyor. Cehennem, bunlar cehennemin yedi katmanı var arkadaşım ha. Peşine. Başkan şu arkadaki şeyi kaldırın, oraya ben mi gideyim bakayım, ne yapayım en sonunda, ben gideceğim en son, oraya öyle gözüküyor ya. Arkaya birini koyun abi oraya çabuk. Ebu Said radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim namazı kasten terk ederse, işim var, müşteri var, ödeme var, yoğunum diye namazı terk ederse, diyor ki cehennemin kapısına o adamın diyor adı yazılacak. Hadi bakalım. İşin var ya, yoğunsun ya, kılma ya, yapma ya, dert etme. Ne namaz yani? Niye kılacaksın ki abi? Müslüman mısın ki? Ne gerek var? Değil mi? Yani Müslüman olsan kıl abi. Gavur musun oğlum sen? Hristiyan mısın sen? Yahudi misin oğlum? Papaz mısın? O namazı kılacaksın abi. Beni bağlamaz, yaşına başına başlarım senin ha. Onu geçirsen kılacaksın o namazı. Öyle bir dünya yok.
Şu hadis-i şerife bak ya. Semure İbni Cündeb radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çoğu sabah mescitte sabah namazından sonra rüya tabiri sorardı. Rüya, rüya gören var mı derdi, tabir edeyim. Bir sabah o bize dedi ki dün gece bana iki kişi geldi. Onlar beni kaldırdılar ve kendileri bana yürü gidiyoruz dediler. Ben de onlara birlikte yola koyuldum. Birlikte yola koyuldum onlarla. Derken biz diyor yatan bir adamın yanına geldik. Bir de baktım ki başka bir onun başına dikilmiş, elinde de bir kaya var. Bir de ne göreyim, o kayayı o adamın kafasına atıyor ve o kayayla o adamın kafası paramparça ediliyor. Derken taş yuvarlanıyor. Diyor ki sonra tekrar o taşı alıyor. O kafası evvelce ezilen adam diyor. Tekrardan kafası yerine geri geliyor. Onu diyor başını tekrardan ilk seferinde gibi aynı şekilde kafasını patlatıyor. Bunun üzerine ben onlara subhanallah bu da ne dedim. Onlar bana yürü yürü dediler. Ben sonra onlara gerçekten ben bu gece bu geceden beri ilginç şeyler gördüm. Peki ya bu gördüklerim ne deyince onlar bana muhakkak şimdi biz sana anlatacağız. Hani o ilk gece yanına vardığın başı taşla ezilen adam vardı ya. İşte o Kur'an okuyup ezberleyen ondan sonra onu bırakandır. Hafızlara diyoruz bunu. Peşine farz namazdan uyuyakalan kişidir. Yani namaz kılmayan adam. Namaz kılmayan kadın. Onun diyor cehennemde başı kayalarla taşlarla ezilecek. Ama öyle bir kere ezdin öldün gittin. Yok. Öyle bir şey yok. Kıyamette hani iyi cehenneme dünyadaki bir tane ölüm yok arkadaş. Öldükçe dirileceksin. Öldükçe dirileceksin. Öl- o acıyı da hissedeceksin. Merak etme. Ölünce acıyı çekmem deme. Ölümün öyle acısı var ki. Arkadaşlar bakın. Bu rüyalarla alakalı çok kardeşlerim soru geliyor. Şimdi işte rüyada ne? Rüyada arkadaşım diyor ki namaz kıl. Arkadaşım bak. Gün içinde neyle meşgulsen rüyanda onu görürsün. Haberin olsun. Geneli rüyaların geneli budur. Haberin alın sana en büyük rüya tabiri abi. Rüya tabir etmek kolay değildir. Kü- küfre kadar gider, haberiniz olsun. Bak şaka değil. Rüya tabiri küfre kadar gider. Çok sıkıntılı bir şeydir öyle kafadan rüyada onu görüyorum. Ha, bakayım. Sana para gelecek ya. Bir dur be kardeşim ya. Bir dur ya. Rüyada namaz kıldığını görürsen demek kardeşim doğru yoldasın. Haberin olsun. Rüyada sürekli namazdayım. Demek ki sürekli namazla meşgulsün ki namaz görüyorsun. Herif ne görüyor? Neyse oralara girmeyeyim, anladınız beni yani. Yani beni konuşturmayın şimdi yani. Mübarek her sabah yıkanıyorum ben diyor. Allah Allah. Beni konuşturma. Derdin neyse onu görürsün abi. Adam diyor ki rüyamda sürekli açım diyor. Ay sonu gel. Rüyamda diyor elektrik faturası gördüm. Allah Allah, neden acaba? E sebebi belli, beni konuşturma.
Neyle uyursan onunla rüya görürsün. Adam biri dedi ya, dedi Peygamber Efendimiz'i aleyhisselam rüyamda görmek istiyorum dedi. Ne dedi Allah dostu? Dedi ki sabaha kadar şey dedi, tuz, yatmadan önce dedi tuz ye tuz. O dedi Allah Allah dedi var bunda bir Allah dostu tuz ye. Yiyor tuzu. Sabah ne gördün? Diyor sabaha kadar nehirlerdeydim diyor, göllerdeydim, çeşmelerdeydim. Ne ne? E anla işte diyor da. Su, tuzu yedin. Ciğerin ne oluyor abi? Yanıyor. Ne istiyorsun? Su. Derdin neyse rüyanda onu görürsün kardeşim. Namaz kılan adam rüyasında namaz görür. Bozuk adam rüyasında ne görecek yani? Bozuk adam rüyasında beni görür abi. Ne görecek yani? Allah'ım ya Rabbim ya.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.